Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Dynamike'ı altı yüz elli kupa yapıyoruz. Ondan sonra yedi yüz kupaya ee, yapacağız. dokuz kupa kasalım yeter benim için. Ben de bugün, hatta dün on beş bin kupa oldum. Oyun arada bir donuyor. Galiba şey açtığımdan oluyor, ona ne derler. Video çektiğimden oluyor. Kimse ölmedi. Orada birisi var bence. Aa, yanlış, o zaman yanlış bilgi. En fazla ikili zıplayabiliyoruz. Hayır bak yine dondu, gördün mü? En fazla ikili zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Bak. Yapma. Hadi lan. Ne? He hadi. Birbirinizi yiyin lan oradan. He? Yiyin lan birbirinizi. Yani hayırdır? E, hadi hadi. Bak. Ha, helal lan sana. Bu Emz Royal Pass açmış. Ya P U B G'de kaldı aklım. Öldü. Tamam. Güzel. Bu bazı beni yer bak. Gördüğünüz üzere donduruyorsun, atıyorsun, bitiriyorsun. Come on, let's go baby. Arkadaşlar Dynamike'da pek iyi değilim. Ama zıplama konusunda iyiyim. Şarjımız on kalmış. Bak pusuyorsun. Biliyorum. Bak. Aha oradalar, çatışıyorlar. Biz de şuraya bir girelim. Çok hızlı mı gönderdik? Kapibara, kapibara, kapibara. Uf, tam önüme attım ama ya. Oo, bu ne ki böyle ya. Hadi. altı yüz elli kupa oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu bro. Tamam. Oldu oldu. Süper Ender ya altın yine iyidir. Yine iyidir. Evet. Hadi beş parmak açıyoruz. Neyse. Neyse diyoruz. Geçiyoruz. Arkadaşlar kulübümüze katılmak isteyenler kulübümüze katılabilir. Şöyle gösterelim. Burada da kulübün etiketi var. Hemen bakıyoruz. Neyse biz rankımızı kasalım ya. Biz ne yapıyoruz oğlum?
yedi yüze kasıyoruz. Ay. Havalar çok soğuk arkadaşlar. Videomuzun üçüncü dakikasına gelmişiz. Dynamike'la yedi yüz kupaya kasıyoruz. altı yüz elli dedik. Çok kolay bitti altı yüz elli. Beleş üç tane. Güzel yani, üç tane iyidir. altı bin iki yüz yaptı. Üstte bir çatışma var. İnşallah birbirinizi yersiniz, ikiniz de ölürsünüz. Ben kırıyorum, geliyor adam alıyor. Böyle bir şey yok abi. Eşek başı mıyız lan biz he? Hadi lan. Alsana yiyorsa. Hani bir dondurayım hadi. Bazen pusmak iyi işe yarıyor arkadaşlar. Yani bir de altı yüz yedi yüz kupalar Şampiyonlar Ligi kupası oluyor bana göre ama bak. Hadi birbirinizi yiyin. Lan ne yaptım ben? Nereye attım onu? Güzel. Hayır. Hayır. Tamam. beş kişi kalmış. Güzel. dört kişi kalmış. Benimle beraber dört. Biraz zor durumda kaldı Edgar. Bak. Kesin. Al onu. Al onu. Ben alacağım da. Allah'ını seversen ona git. Ultimi atarım ki. Gel hadi. Hadi. Hadi sen oğlum. Kapibara kapibara kapibara. İnşallah birbirlerini yerler. Of güzel. Gördüm. Oğlum. Nasıl lan? <laughs> Şaka mısın sen?